Bizim bedenimiz. Eğrisiyle doğrusuyla kadın sağlığı. Irmak Saraç ve Deniz Koloğlu hazırlıyor ve sunuyor.
Bizim Bedenimiz podcast serisinin 21. bölümünden herkese merhaba. Ben Deniz Koloğlu.
Ben Irmak Saraç.
Aslı Alpar hala konuğumuz. Merhaba Aslı.
Merhaba.
Şöyle ki geçen bölümde, ilk bölümümüzde aslında jinekolojik muayene serisinin bir tamamlayıcı bölümü gibi jinekolog muhabbetlerinin yürütücülerinden Aslı Alpar'ı konuk almıştık. Ona da bizim bütün bu şeyi konuşurken eşlik etmesini de rica etmiş oluyoruz. Sürpriz olmadı ona umarız. <laughs> Ama hepimizi ilgilendiren konular olduğu için hem bizzat hem de ilgili alanlarımıza girdiğinden. Şeyi soracağım Aslı. Jinekolog muhabbetlerinin doktorlardaki dönüşümüne hiç denk geldiniz mi? Tanık oldunuz mu? Yani bir de bir projeden bahsedecektin. Bu jinekolog muhabbetlerinden doğan.
Ya şöyle ilk soruna önce yanıt vereyim. Ne yazık ki kitabı bastık ve pandeminin ortasında bastık kitabı. Ve bu yüzden fiziksel dağıtımını yapamadık. Çünkü kargo şirketleri zaten koronaya rağmen saçma sapan bir yoğunluk içerisindeydi. Biz bu yoğunluğa yoğunluk katmak istemedik. Ama daha çok dijital olarak tanıdığımız doktorlar, işte ya da Tabipler Odası'na, Tabipler Odası aracılığıyla ya da işte bazı sendikalar aracılığıyla tanıdığımız ya da daha çevremizde olan doktorlara ulaştırmaya çalıştık bunu. Ama pandemi bittikten sonra birkaç ayrı etkinlik düzenledik. Türk Tabipler Odası ile birlikte, Ankara Şubesi ile birlikte özellikle birkaç etkinlik düzenledik. O etkinliklerden doktorların evet fazla dönüşü oldu, güzel dönüşleri oldu. Bazı e-postalar aldık bu yazı şeyini yayımlarken doktorlardan. Hatta bu kitapta görüştüğümüz Asu Özel ilk hikayeleri yayımlamaya başladığımız zaman bize ulaşan doktorlardan birisi. Yani böyle ufak tefek de olsa dönüşler aldık. Ama tabii benim gönlümden geçen şuydu, kitap basılsın ve ben böyle tek tek hastanelerin işte kadın doğum servislerine ve işte jinekologlarına gidip işte afişlerin çıktısını alıp vereyim ve işte anlatayım, konuşayım gibi bir daha aktivist bir niyetim vardı ama onu yapamadık. Diğer soruna da gelirsek buradan şöyle bir çalışma yaptık biz. 2018 Ağustos'undan başlayıp Eylül sonuna kadar bir çevrim içi anket yaptık. 10 tane soru vardı burada. İnsanlar kendilerini nasıl hissediyor jinekoloji muayeneleri sırasında diye. 574 kişi katıldı kısa bir zamanda ve oradaki yanıtları derledik. Kitapta da var bu araştırma sonucu. Tabii araştırmanın bazı yetersizlikleri var. Uzatmayayım onları ama çok kısaca sadece internet kullanabilen kişilerin cevaplayabildiği çevrim içi bir araştırma olduğu için hani en büyük şey buydu. Bu da tabii yaş skalasından verilen cevaplara kadar birçok şeyi etkileyen bir durum tahmin edersiniz. Ama yine de böyle bir araştırma da yaptık. Böyle bu iki soruna da böyle yanıt vermiş olayım.
Gelelim senin kişisel deneyimine. Bir erken menopoz teşhisi almıştın. Kaç sene oldu?
3 sene oldu galiba.
Aktarmak istediğin haliyle bahseder misin dinleyicilerimize? Çünkü bir önceki bölümde bu üreme baskısından bahsetmiştik. Ona değen bir özel alanı var bu konunun maalesef. Dinliyoruz seni.
O da çok ilginç. Hani ben 3 sene önce bunu çok da tatsız bir şekilde öğrendim. Hatta ilk aradığım insanlardan birisi hepimizin doktoru sanırım Irmak. Arayıp hemen fikrini almıştım. Yani ben de travmaya sebep olacak bir şekilde bana aktarıldı. Bir kere dondurma olayından hiç bahsedilmedi. Onu duysam o bile iyi gelirdi muhtemelen. Doğrudan bu yaşa kadar neden hiç çocuk yapmadığım ve işte şu anda da artık istesem de yapamayacağım. Hatta işte hemen tedaviye başlamazsam hiçbir zaman bunun gerçek olamayacağı bana söylendi ve hemen tedaviye başlamam gerekti. Yani doğum için tedaviye alınmam gerektiği söylendi. Çok az yumurtam kaldığını, işte stoklarımın bittiğini, daha erken yaşlanacağım. Böyle ben <laughs> muayene odasından 80 yaşında bir insan olarak çıktım. Sonra tabii ki hem Irmak'la konuştum, işte hem biraz araştırdım. Ya bir kere erken menopoz öyle hemen, yani premenopoz deniyordu sanırım. Daha hani bu girişi gibi böyle hemen olmanız bitmesi de anlamına gelmiyor. Kimisinde 5 sene 10 sene sürüyor. Süründürüyor tabii ki bu sırada. Regli sağ olsun gerçekten süründürüyor böyle. Azalarak biten bir şey anladığım kadarıyla bu durum. Aslında hani sizin seveceğiniz yeni bir dönem menopoz. Hayatınızın yeni bir dönemi. Ama siz oraya 1-0 yenik başlıyorsunuz bu şekilde ifade edildiği zaman. Ve ben ciddi bir üreme baskısıyla karşılaştım. Daha sonra 3 ayrı doktora daha gittim hemen arkasından. Çünkü yanlış teşhis olabileceğini düşündüm açıkçası. Niyeyse böyle insan kendine herhalde yakıştıramıyor. Anlatıldığı şekliyle belki de. Herkes bana ablacığım hemen üremen lazım. Bir de böyle hani daha babacan anacan bir yerden işte üremen lazım, işte çocuk yapman lazım, işte eşin ne diyor diyen oldu mesela. Bir erkekle birlikte olduğunuz cepte zaten. Artı bir de bu konuya eşinizin de tabii ki karışması gerekiyor. Sizin bedeninizle ilgili bir karara. Hani böyle şeyler duydum ama çok ilginç, hiçbir tedavi görmedim. Irmak da bana şey söylemiştin aslında. Hani sen gene de korun bu süreç içerisinde eğer düşünmüyorsan demiştin. Ama ben diğer doktorların dediğine nedense daha çok inanmak istedim ve biraz korunmadığım bir süreç geçirip kendiliğinden hamile kaldım. <laughs> Yani evet, gerçekten.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Bunu beklemiyordum.
Ben de hiç beklemiyordum.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Diren yumurtalık gerçekten. Kalan son yumurtalarla vücut kendi kendine bir şeyler yapmış anladığım kadarıyla. Ama istemediğim için hani kürtajla sonuçlandırdım. Hani söylenen her şeyin çöktüğünü de bir kere daha kendi yaşantında görüyorsun. Yani tedaviyle bile çok zor olur. Hatta olmaz, bu yaşa kadar neredeydin, niye yapmadın cümlelerinden sonra ben kendi kendime
Bir de suçlayıcı değil mi? Niye yapmıyorsun?
evet istemiyorum canım diyorsun. Diyor ki nasıl istemezsin? Her kadın anne olur. Ya ısrarla böyle bir muameleyle karşılaşıyorsun. Yani bilmiyorum, vücudun da kendi kendine herhalde bir cevap vermek istedi bu söylenen şeylere. Ama tabii keşke Irmak'ı dinleseymişim.
Aslında şöyle oluyor, bu çok yanlış bir şey. Mesela daha yani 35 yaş sonrasında gebe kalmak istiyor diyelim ki bir kadın ve kendiliğinden gebe kalamadı. Doğal olarak yaşla birlikte yumurtalık rezervi azalıyor. Bu doğal bir süreç ve kimin yumurtası ne zaman bitecek bunu biz bilemeyiz hiçbir zaman. Teoride şuradan kaynaklanıyor. Menopoz dediğimiz son adetten önceki 10 yıl kadının doğurganlığının azaldığı, bunu biliyoruz yani. İstatistiksel bilgi tabii ki bu. Buraya denk düşüyorsa ve yumurta sayında azsa, sen de işte menopoza doğru gidiyorsan o zaman diyorlar ki senin doğurganlığın azalıyor. Ama söyleyebilecekleri tek şey bu. Ama şöyle yansıtıyorlar tam tersine. Sen gebe kalamazsın. Bir arkadaşımın başına geldi ve tüp bebek tedavisi görüyordu. Bir sonraki döngüsü için, yani bir sonraki tedaviye başlamak için gittiğinde dediler ki %1 gebe kalabilirsin. O da tüp bebekte %1 gebe kalabilirsin dedi. Ağlayarak aradığını hatırlıyorum. Bölümü dinlerse sevgilerimi iletiyorum kendisine, ismini vermiyorum. Ama izni var biliyorum. <laughs> Çünkü bence bu çok güzel bir şey. Yani o zaman da bana işte ağlayarak aradığında ya dedim öyle bir şey olamaz, söyleyemezler. Sonuçta yumurtan olduğu sürece gebe kalabilirsin falan. O ay gebe kaldı ve kendiliğinden.
Beni de böyle uyardın.
Ve geçen gün bu yumurta dondurma işleriyle uğraşan bir arkadaşımla konuşuyorum. Ona da söyledim. Dedi ki o kadar çok böyle hikayeyle karşılaşıyoruz ki muhtemelen nasılsa gebe kalabilir kalamaz baskısı da ortadan kalktığı için büyük bir rahatlamayla gebe kalıyorlar dedi. Ve defalarca yüzümüz kızardı. Böyle bir şey kesinlikle söylenmemesi gerek diye ki bu işte uğraşıyor. Yani tüp bebek yapıyor, yumurta donduruyor. Bu işte uğraşan birinin bile söylediği söz ama çok gönül rahatlığıyla kadınları bu yola sokabilmek için mi artık hangi mantıkla bilemiyorum. İyilik yaptıklarını düşünerek mi bilemiyorum. Bu şekilde suçlayıcı.
Kendini kötü, iyi hazırlama demeye çalışıyor herhalde.
Umut vaat ettim.
Ama yani hayır. Şöyle bir şey olabilir. Gebe kalmak isteyen birine başarı oranlarını istatistiksel olarak verebilirsin de yani erken menopoza girmesi beklenen birine ne çocuk yapmadın mı falan. Ki çocuğu olan bir kadın bile menopoza girerken stres oluyor.
Bir de şöyle bir şey de hissettiriliyor. Bundan sonra benim gibi böyle erken menopoz sürecinde olan kişilere diyeyim. Hep yaşatılan bir şey olduğunu da öğrendik. Çünkü bununla ilgili de bir çalışma yaptık biz KAOS'ta. Zaten hani menopoza giriyorsun, zaten yumurta sayın azalmış ve hala çocuk istemiyorsun. Hani bu mesela çok sorgulanan bir şey oluyor jinekologlar tarafından. Ya her gittiğim jinekolog da bana ya işte emin misin? Nasıl doğurmazsın? Bak bu zaten son şansın. Hani işte kürtaj aşamasında. Ya bununla mesela çok uğraştım. Ya bir tek doktora anlatmadım sadece. O da kürtajı oraya yaptırdım yani. Hiç beni yormadığı için. Onun dışındaki herkes defalarca sordu. Defalarca. Yani hani emin misin'in yani yetişkin bir insana bir emin misin yeterli olması gerekmez mi?
Gerekir.
O zaman bu kürtaj karşıtını da bununla sembolize edelim <laughs> ve bu şekilde anmış olalım. Peki şimdi konuştuğumuz hikaye, sen de söyledin Aslı birinci bölümü kaparken, doğru zamanlarda, gerekli zamanlarda yapılmayan jinekolojik muayenelerin bazen çok ciddi hastalıklara ve bazen de ölümlere sebep olduğu gerçeği var. Burada da trans erkek Aligül Arıkan'ı anmak istiyoruz. 26 Eylül 2013'te aramızdan ayrılmış. Ben de kendisini simayen tanırdım. Bizzat tanışmıyorduk. Burada Politik Yol internet platformunda 2017'de bir haber geçiyor. Bir Elif Avcı, zamanın Şişli Belediyesi Eşitlik Birimi çalışanı. Onun söylemiyle aktaracağım. Trans erkek arkadaşımız Aligül daha önceki jinekolojik şiddet deneyimlerinden dolayı kontrole gitmemişti. Rahminden 8 kiloya yakın ur çıkardılar ve Ali'yi kanserden kaybettik. Daha önce fark edilseydi belki de onu kaybetmeyecektik. Bu kadar basit. Yani evet, bir kişiye sorulur ve cevabı evet hayırsa yeter diyorsun ama bazen o soruyu soracak o kişiyi kaçırdığın için o kişi de kendi sağlığından oluyor, yani kendi de farkında olmadan.
Ya trans erkek arkadaşlarda özellikle, çünkü jinekoloğa gitmenin kendisi ayrımcılığa uğrama korkusunun yanı sıra böyle disforik bazı şeyler de getirdiği için zaten zor. Yani siz bir erkek olarak jinekoloğa gitmek konusunda ilk önce kendinizi ikna etmeniz gerekiyor. Bana anlatılanlardan yola çıkarak bu cümleyi kuruyorum. Ve bir de üstüne üstlük orada yaşayacağınız ayrımcılık korkusu. Birçok arkadaşımız ne yazık ki gitmiyor. Yani çok haksız da değiller bu korkudan. Ama bu korkuyu aşmak için hani neler yapabiliriz hep birlikte? Belki biraz onu konuşmak lazım. Çünkü Aligül tek de değil aslında. Birçok Trans arkadaşımızla hani benzer hastalıklar yaşıyorlar, benzer sonuçlar olmasın artık daha fazla diye ne yapabiliriz? Ben sadece bireysel bir şey değil ya korku. O kişinin korkması hani herhangi bir fobi gibi bir şey değil ya. Bunun gerçekten maddi bir temeli var. Buna karşı ne yapabiliriz? Hani keşke bunları daha fazla konuşabilsek. Keşke daha fazla bir şey yapabilsek. Hatta jinekolog muhabbetlerinde anlatan bir arkadaşımız vardı. İşte trans kadın vulvası var, vajinası var. Bu yani bir sebeple gitmesi gerekiyor. Diyor ki yani özele paramla gidiyorum. Evli bir kadınım, sigortam var eşim üzerinden ama para vererek gidiyorum ki daha az ayrımcılıkla karşılaşırım umuduyla ama orada dahi hani parasını ödeyerek aldığım bir hizmette dahi ayrımcılıkla karşılaşırım. O yüzden de mecbur kalmazsam gitmiyorum diyor. Ne demek mecbur kalmazsam gitmiyorum? Yani rutin kontrollere gitmiyorum demek aslında. Hasta olduğum zaman gidiyorum demek aslında. Son ana kadar bekliyorum demek aslında.
Ben de mesela trans erkeklerle ilgili Aslı'nın söylediklerine şöyle katılıyorum. Hem ayrımcılık var hem de muayeneye gittiklerinde diyelim ki gittiler, kendilerini ikna ettiler. Mesela intersex arkadaşımız da söylemişti, Belgin de bundan bahsetmişti. Mesela uygun spekülümün kullanılmaması, trans erkek olup hiç daha önceden vajinal bir penetratif bir şey yaşamamış olabilir ve orada onu buna mecbur etmek, spekülüm muayenesi yapmak zorunda hissettirmek ya da spekülüm muayenesi yapılacakken en küçük boyu kullanmamak ya da vajinal ultrason için ısrar etmek gibi pek çok şey var. Bütün bunlar kaçmaları için, kaçınmaları için daha doğrusu, kaçmaları doğru olmadı, kaçınmaları için çok sebep var. Yani sadece kendilerini ikna etmeleri değil, ikna ettiklerinde karşılaşacakları şeyler de onları çok ürkütüyordur diye düşünüyorum. Trans kadınlar da özellikle sen daha önceki bölümde de söyledin ya, vulvasından utandırma gibi bir dönüşüm ameliyatı geçirmiş, yani cerrahisini tamamlamış bir trans kadında da jinekoloğa geldiği zaman, bir şikayetle de geldiği zaman jinekologların kabul etmediği de oluyor. Yani onu da duydum ben. Yani ben bakmam dediği bile oluyor maalesef.
Akıl alır gibi değil.
Evet, değil. Ve düşünemiyorum yani bir tek muayeneye gelmekten kaçındığı için sonuçta bu bir kanser ve ne bileyim belki de gerçekten önleyemezdik. Erken de tanı koysak önleyemeyebilirdik. Ama burada erken tanı koyamadık. Oturup düşünmemiz gereken şey bu.
Tabii evet, onun altını çizmek de iyi oldu. Mevzu o tanı niye konulmadı?
İşte konuşmaya devam edeceğiz yani bu ayrımcılıkla savaşmaya devam edeceğiz. Her ne kadar ülkede şu anda artan muhafazakarlıkla, sadece ülkede de değil dünyada da artan muhafazakarlıkla LGBT karşıtlığı gittikçe yükselen bir durum. Ama bununla mücadele de gittikçe yükselecek. Yani LGBT'ler vardır diyeceğiz. <laughs> Sürekli bunu demeye devam edeceğiz. Haklarını savunmaya, daha doğrusu onlar savunurken yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Ya bu ahlakçı zihniyetin hallerini bir şöyle tekrar etmek gerekirse işte mizojinik, homofobik, bifobik, transfobik ve ahlakçı. Bununla baş etme sanatlarından bir konuşursak, evet bol bol konuşacağız. Bir de insan ve hasta haklarından haberdar olmak, bu konuyla ilgili bilinçli olmak. Çünkü orada hakkımı bilirsem eğer, doktora da söyleyecek cevabım artıyor. Belki istediğim muayene yine olamayacağım ama en azından bir travmayla çıkmayacağım oradan. Sinir harbiyle çıkacağım belki. Mi acaba? Yani bundan bahsedebiliriz. Yani hasta haklarına hakim olmak epey önemli. Bunlardan mesela ilk akla gelen mahremiyet ihlallerine karşı bir kozumuz olur böylece. Düzgün şekilde muayene edilmek için gibi. Başka ekleyecek şeyleriniz olur mu?
Ben şunu söyleyebilirim, bireysel olarak sınırlarımızın da farkında olmak. Seven'le konuştuğumuz programda Seven'in söylediği bir şey hep aklımda. Kendini kimlik olarak kabul ettirmeye çalışırken, kendi varlığını kabul ettirmeye çalışırken sınırlar çok muğlaklaşıyor. İntersekslerin hikayelerinin anlatıldığı o kitapta da benzer şeyler var. O sınırları muğlak olduğu için, kendisi için muğlak olduğu için sınır aşımlarını fark etmek de zor olabiliyor ve dolayısıyla da ekstra şiddete maruz kalabiliyorlar. Ve bu doktorda da, sadece jinekolojik muayenede değil, tüm doktorlarda da bu tip şiddete maruz kalabiliyorlar. O yüzden de o sınırlarla ilgili farkındalık geliştirmek de çok önemli. Aklıma o geldi benim.
Benim de birkaç şey geldi aklıma. Yani belki bitirmeden hani böyle aynı zamanda sık sık yolu jinekoloğun odasından geçen birisi olarak kişisel ricalarım <laughs> belki, ama bunlar tabii ki kişisel değil. Gerçekten politik ricalar. Jinekolog muhabbetlerinde de bunların birçoğunu yansıttık. Yani hani birkaç şey çok önemli bence. Bunlardan bir tanesi üreme kararının çok kişisel olduğunu lütfen doktorlarımız hatırlasın. Kendilerini hatırlatsınlar. Onun dışında bu medeni hal sorma meselesi çok problemli hala. Çünkü yanlış yere de götürebiliyor hastayla olan ilişkiyi. Bir de LGBT artılara dair ufak tefek işte rehberler olabilir, küçük bir gökkuşağı bayrağı olabilir. Yani tabii ki herkesin kurumunda bu mümkün olmayacaktır. Bu homofobik toplumda, bu siyaset içerisinde anlayabiliyorum ama lütfen yapabilen yapsın. Bu çok önemli bir şey. Trans bir hastanın, interseks bir hastanın oraya gidebilmesini çok daha kolaylaştıran bir şey. Bir bunları ben söylemek istiyorum. Bir de hani belki nasıl bu korkuyu yeneriz? Bizim de Seven Kaptan'la gene yaptığımız görüşmede böyle birkaç şey vardı. Onlardan bahsedebilirim. Yani böyle unutmadığım birkaç şey. Bir kere her kaygıyla başa çıkabileceğimizi bir hatırlamak gerekiyor. Hani güç bende artık yani. Bir şekilde bunu çözebiliriz aslında. Tabii ki güvenilir doktor, yani bunun olmaması gerekiyor Irmak'ın da ilk bölümde söylediği gibi. Bunun kendisi kötü bir durum ama biz buna ihtiyaç duyuyoruz ve işte çevremizden ya da işte lgbt+sağlığı.org gibi bazı sayfalardan Transfobik olmayan, homofobik olmayan, bifobik olmayan doktorlar bulabiliyoruz. Hani arkadaşlarımızın deneyimine güvenmek biraz daha bizi rahatlatabilir. Çünkü bu sağlık hakkımızı kullanmamız gerekiyor. Kendimiz için kullanmamız gerekiyor. Bunu yaparken de kendimiz için bir adım attığımızı hatırlamak belki iyi hissettirebilir. Evet, hasta haklarını öğrenmek bununla birlikte. Çünkü gerçekten ben de düzenli olarak giden ve her seferinde farklı bir doktora giden birisiyim. Ve böyle biraz hikaye de toplamış oldum. Ne kadar iyi ne kadar kötü onu bilemiyorum ama haklarımı bilmek çok yardımcı oldu. Dediğin gibi Deniz, hani sinirli bir şekilde çıktım. En kötü durumlarda da oradan travmatik bir şekilde çıkmadım çoğu zaman. Onun dışında evet, bazen kötü bir muayene de olabilir. Bunu da bir aklımıza tutup ama bunu da bir kenara bırakarak adım atmak gerektiğini hatırlamak iyi olabilir. Bir de bence şu da çok önemli. Eğer sınırın aşıldığını hissedersek uyarabiliriz. Ya da mesela son gittiğim muayenede dedim ki lütfen yapacağınız şeyi bana önceden söyleyin. Ben kendimi hazırlamak istiyorum dedim. Ve doktorla bu şekilde bir iletişim geliştirdik. Öyle devam etti. Hani bunu da yapabileceğimiz hakkımız, bunu da yapabilme hakkımız var. Çünkü bazen doktorlar sormuyorlar. Tabii ki hasta sayısı, yoğunlukları sebebiyle çat çut işlemi yapabiliyorlar ama hepimiz bu işlemlere o kadar <laughs> hazır olmayabiliyoruz. Hani biz de uyarabiliriz. Ya da işte bir fazla bir soru sorulduğu zaman yönelimimizle ilgili, yani bu soruyu benim sağlığım için mi soruyorsunuz? Yoksa kendi merakınız mı diye sorabiliriz. Böyle bir hakkımız var. Belki bunları hatırlamak iyi olabilir. Bana iyi geliyor en azından.
Burada sanırım yurttaş olurken hani verdiğimiz vergi, işte ekonominin gidişatı, bizim haklarımız sadece bir hastane kapısı, muayene odası değil. Herhangi bir devlet dairesinde de bir şey talep ederken karşı tarafa kırılmadan, dökülmeden ya da köpürmeden neyse sakin bir şekilde kendi bedenimiz, kendi hayatımız, kendi haklarımıza olağan haliyle hak olarak yaklaşmak zaten o soru refleksini bize kazandıracak. Yani jinekolog muayenesi bunun için bir başlangıç olabilir belki. Olduğumuz olmaya utanmayalım da, yani çünkü kadın olmak da bir sıkıntı. Mesela doktor bey bilir. Öncelikle doktor bey olmak zorunda değil. İki, doktor her şeyi bilemeyebilir. Senin canının yanıp yanmadığını bilemeyebilir o sırada eğer sormuyorsa. Herkes ırmağın tarzında muayene etmiyorsa. Bir şeyi sormak ve karşı tarafa bildirmek doğru iletişim biçimidir. Bunda herhangi bir yanlış yok. Eğer biz de ihlal etmiyorsak tabii sınırlarımızı. Doktora evli misin diye soruyorsak bir problem olur herhalde diye düşünüyorum. <chuckles>
Sınır aşımı olduğunu düşünüyorsak da, yani bunu o sırada karar veremeyebiliriz gerçekten. Ama böyle bir şüphemiz varsa belki arkadaşlarla paylaşabilmek, deneyimli olan arkadaşlarla paylaşmak ve sınır aşımı varsa da buralarda da başvurulabilecek merciler var. Bunu da unutmamak, akılda tutmak gerekebilir belki ya da iyi olabilir.
Bahsedebilir misin onlardan Irmak? Hiç bahsetmedik sanki.
Yani sınır aşımı olduğunuzu düşünüyorsanız, burada bir sorun var diyorsanız, o zaman hiçbir şey yoksa kendi ilinizdeki, her ilde bu arada tabip odası yok ama birkaç il bir araya gelip bölgede de öyle tabip odaları var. Büyük şehirlerin hepsinde var. Tabip odasına şikayette bulunabilirsiniz. O şikayetlerin sonucundan hiçbir şey çıkmayabilir. Yani soruşturma açılmayabilir ya da soruşturma açılır, ceza verilmeyebilir vesaire. Her aşamaya itiraz edebilirsiniz. Ama sonuçta hekimden bir savunma istenir. Yani bu bir duyulur ve burada bir sorun var diyerek her ne kadar kendini ben öyle bir şey yapmadım, o yanlış anladı şeklinde savunacak bile olsa fark etmez, o savunma ondan istenir. Bence bu bile bir adım farkındalık oluşturmak için.
Neden CİMER'i söylemedin de bunu söyledin?
Ya CİMER'i söylemedim çünkü tabii CİMER de her zaman bir şikayet şeyi ve halkımız da çok kullanıyor gerçekten. Ama gerekli gereksiz o kadar çok soruşturma açılıyor ki doktorlara oradan ve gerçekten hani ya bir doktorla ilgili bir şeyi doktorla ilgili bir kurum baksa daha iyi olur gibi hissettiğim için herhalde.
Ben de bunu özellikle duymak istedim. Evet, çok mantıklı.
Şundan da çekiniyorum aslında, yani sağlıkçılara yönelik şiddet o kadar artmış durumda ki yani sistemdeki bütün sorunların sanki sağlıkçılardan kaynaklanıyormuş gibi gösterilmesinden dolayı. O yüzden de aslında hani gidin de şikayet edin demekten çekindiğimi de belirtiyorum. Ama eğer bir sınır aşımı varsa bunun da belirtilmesi gerekiyor. Ama CİMER üzerinden önermiyorum açıkçası söylemek gerekirse, ama tabip odaları üzerinden yapılabilir.
Benim ekleyeceğim şey de şununla ilgiliydi. Bize gelen, jinekolog muhabbetleri için gelen aktarımlardan bazılarında açıkça cinsel şiddet, cinsel saldırı yaşayanlar da vardı. Bu TCK kapsamında da suç ve aslında kadın örgütlerinden danışmanlık alarak belki ilerlemek, cinsel taciz konusunda çalışan bu ya da cinsel saldırı konusunda çalışan kadın örgütlerinden, LGBT artı örgütlerinden destek alarak da o gereken yerlere başvurulabilir. Ya da yani sadece jinekologlarda bu sorun olmuyor. Evet, bizim konumuz o ama mesela gay bir arkadaşımız bir ürologda benzer bir sorunu yaşadı. Ev adresine kadar doktor sosyal medyadan paylaştı hastasının. Yani orada ve artı birçok hakarete maruz kaldı. Yani bazen böyle şeyler de olabiliyor. Özellikle LGBT artılar açısından.
Yani bir de o boyutu da var. Yani bazen de TCK kapsamına girecek bir şey de yaşanmış olabiliyor.
Ya öyle bir şey varsa zaten hani orada direkt hukuki, yani sadece tabip odasıyla kalmamak gerekir. Özellikle cinsel saldırı durumunda hukuki yollarda tüketilmeli ve evet feminist örgütlerden de yardım alınması gerekiyor bence buralarda, deneyimli avukatlardan en azından.
Zaten altını çizdin sen de Irmak. Hani eğer emin olamıyorsa kişi öncelikle etrafına sorsun. Oradan bir şey çıkar ya da çıkmaz. Tabipler odasına da bu belki oradan bile bir bilir kişiye sorup danışabilir. Ama Aslı'nın dediği de net bir cinsel şiddet olayında daha hukuki yollara başvurmadan önce o hukuki sürece nasıl başlayacağını danışabileceği kadın örgütleri ya da benzeri örgütler, LGBT artı örgütlere ulaşabilirler.
Şöyle bir sorun var. Bunun altını çizmek istiyorum. O yüzden insanlarla konuşmak, hani sınır aşımı olduğunu düşünüyorsanız derken biraz da bunu kastettim. Bir doktor tarafından geleceğini beklemediği için kişi bunu çok net ayırt edemeyebilir. Bu cinsel, ben bir cinsel saldırıya maruz kalmışımı bir tuhaflık hissetse bile konduramayabilir. O yüzden de paylaşmak çok önemli. Bunun altını tekrar tekrar çiziyorum. Çünkü siz saldırı demeyebilirsiniz ama gerçekte o bir saldırıdır ve paylaştığınızda bunu size söyleyecek kişi de çıkabilir. Burasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu hiyerarşik ilişkilenmenin sanırım sebep olduğu bir şey değil mi? Yapmaz öyle bir şey. Sonuçta onun bildiği bir alan bu, ben bilmiyorum gibi bir duygu durumuyla neye maruz kaldığımızı anlamayabiliriz.
Evet, aynen böyle.
Valla sonlara geldik. Aslı, konuşmayı ihmal ettiğimiz bir şey olduğunu düşünüyorsan davran. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya aldığım bütün notların üstünü çizdim. Aklıma başka bir şey gelmedi.
Biz linkini vereceğiz jinekolog muhabbetlerinin. Ayrıca KAOS GL'nin de linkini verelim. Oradaki 41 kere maşallah hikayelere. <laughs>
<laughs> Evet. 41'de bizi durduran ne oldu acaba? <laughs> O hatırlamıyorum ben de.
Irmak, senin eklemek ya da sormak istediğin bir şey var mı Aslı'ya?
Yok, teşekkür ediyorum Aslı'cığım, katıldığın için, bizlere eşlik ettiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim sizlere bu güzel program için ve beni davet ettiğiniz için.
Ben de bizzat bir gün karşı karşıya tanışmak çok isterim Aslı. Kalemin aksın <laughs> yeni projelerinde. İyi ki çiziyorsun Aslı. Devam et Aslı <laughs> bizim için.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
21. bölümden herkese sevgiler. Ben Deniz Koloğlu.
Ben Irmak Saraç.
Ben de Aslı Alpar.
Hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.